Çocuklar için hangi meyve suyu? Baştan söyleyelim. Çocuklarımıza meyve suyu içmeyi değil, meyvenin kendisini yemeyi alıştırmalıyız. Hazır meyve suları çocuklarımıza her gün içirilecek, beslenme paketlerine koyulacak ürünler değildir. Meyve suyu içilecekse de taze sıkılmış olanlar tercih edilmelidir. Eğer hazır meyve suyu alınacaksa da paketlerin üzerinde ne yazdığına dikkat edilmelidir. Üzerinde nar suyu, üzüm suyu gibi su ifadesi olan meyve suları alınmalıdır. Meyve suyu bulunamıyorsa içerisinde glikoz şurubu, fruktoz şurubu ve tatlandırıcılar olmayan meyve nektarları tercih edilmelidir. Elmalı içecek, çilekli içecek gibi meyveli içeceklerden ve şeftali aromalı, vişne aromalı gibi meyve aromalı içeceklerden ise mutlaka kaçınılmalıdır.